Kardelen bir elektronik cihazda kalan pil seviyesini göstermek için gördüğünüz gibi içindeki yeşil alanının tamamına oranı pil seviyesini gösterecek şekilde ve aslında bu noktada durduğu açı ve konum değişebilen büyük bir dikdörtgen almış ve bu dikdörtgenin kısa kenarlarından birinin tam ortasında bulunan içine yeşil alan doldurulmayan dikdörtgen şeklindeki çıkıntıdan oluşan bir uygulama tasarlamıştır. Tamam. Diyor ki bana şekil 1'de verilen durumda dikdörtgen şeklindeki yeşil alanın büyük dikdörtgenin uzun kenarlarına paralel olan kesikli çizgiyle gösterilen seviyesinin çıkıntının bir kenarıyla aynı seviyede olduğunu, yani şu çıkıntıdan bahsediyor, aynı seviyede olduğunu görmüş ve aynı zamanda bize bunun bu değerini söylemiş ve pil seviyesinde %60 olduğunu söylemiş. Dikkat edin, önemli bir değer bu demek ki bizim için. Pil seviyesinin %60 olması neden önemli peki? Çünkü siz burada aslında %60 olmasından şuradaki kenarın aslında 6K ise şurada kalan kısmın 4K olduğunu rahatlıkla söyleyebilirsiniz. Çünkü bu alan, yeşil alan, yeşil alanın tüm alana oranı zaten size pil yüzdesini verecekti. Peki şekil 2'de verilen durumda ise dik üçgen şeklindeki yeşil alanın, dikkat edelim, iki köşesi büyük dikdörtgenin iki köşesiyle diğer köşesi çıkıntının bir köşesiyle çakışacak şekilde duruyormuş. Şekil 2'deki cihazın pil yüzdesi kaçtır? Orijinal güzel bir soru arkadaşlar. Buradaki yüzdeyi nasıl hesaplayacağız? Tabii ki şu şekilde düşünün. Burada bu çıkıntı bizim tam ortamıza geliyordu değil mi normalde? Tam ortamıza geliyordu. Yani biz buraya örnek verelim 10K dediysek eğer aslında bu çıkıntının tam ortasına gelecek şekilde aşağısı 5K yukarısı 5K kalırdı. Peki siz burada o zaman çıkıntı üzerinden işlem yapmak isteseniz dikkat edin. Şurası 5K ama tam çıkıntının bittiği yer itibariyle 6K oluyor. Bu ne demektir arkadaşlar? Bu tabii ki şu demektir. Sizin bakın çiziyorum burada, çizerek göstereceğim. Şu aradaki mesafeniz sadece şu kadarlık kısmınız 1K'ymış demek ki. Neden? Çünkü 5K zaten yarısı. Çıkıntıyla beraber 6K oluyormuş pil seviyesine göre. Dolayısıyla aslında o aradaki mesafe 1K oluyor mu? Oluyor. O zaman çıkıntının diğer tarafı da 1K oluyor mu? Oluyor. Demek ki çıkıntı 2K mıymış? Evet, 2K imiş arkadaşlar. Çıkıntı 2K. Şimdi siz burada bu kenara toplam 10K demiştiniz. 10K'nın 2K'sı çıkıntıya gidiyorsa 4K üstünde 4K da altında kalacaktır. Demek ki şurası aslında 4K'lık bir mesafe ediyor bizler için. Şu şekilde gösterebiliriz buradaki durumu. Şimdi siz aslında buradaki dikdörtgenin alanı, üçgenin alanını arıyorsunuz. Üçgenin alanının, daha doğrusu dikdörtgenin alanına oranını arıyorsunuz ki Pil yüzdesini bulabilin. Peki ben burada nasıl bir alan hesabı yapacağım? Tabii ki burada düşünmem gereken şu olmalı. İşte bu 4K'lık olan bir yer. Mesela gelin şöyle basit bir işlem yapalım. Gayet hani oran orantıdan giderek bulacağız cevabı. Şuraya S diyelim hadi, buraya da S diyelim. Bakın bu ne demek oldu? Tabanı 4K olan şöyle bir dikdörtgenin alanı 2S demek oldu. Doğru mu? Doğru. Ben aynı çizgiyi bir de şuradan çekeyim arkadaşlar. Şöyle. Bakın dikkat edin. Aslında aşağıda çizdiğim kırmızı highlighter'la gösterdiğim yer aslında üstteki şu kısımla tıpatıp aynı. Oranın da yine bir kenarı 4K, diğer kenarı ise buranın uzun kenarı. Dolayısıyla buraya da 2S düşer mi? Evet, 2S buraya düşer. 2S de aşağısıydı. Şimdi sadece şurası kaldı. Şu alan kaldı bizler için. O da nedir? Bakın tabanı yine bir kenarı, zaten uzun kenarlar ortak burada. Taban diyorum o yüzden buraya. Tabanı 4K olunca 2S'miş. Demek ki 2K olunca da S olmalıdır. Çünkü bir dikdörtgenin alanını nasıl bulursunuz? Kenarlarını çarparak zaten. Burada kenarı yarıya düşürdüysem alanı da yarıya düşecektir. O zaman dikkat edin, bu dikdörtgenin tamamının alanı ne çıktı bizler için? 5S çıkmış oldu. Ve bu noktada eğer gidip siz yeşille taralı alana bakarsanız burası da S büyüklüğünde çıkmış oluyor gördüğünüz gibi. Dolayısıyla aslında aradığınız yüzdelik dilim S bölü 5S'ten gelecektir. Bu da size S'leri sadeleştirdiğinizde 1 bölü 5, dolayısıyla da %20 sonucunu verecektir arkadaşlar diyebiliriz. Yani sorumuzun cevabı B şıkkı %20'dir.